Değerli izleyicilerimiz, şimdi bir sesli sorumuz var efendim. Hep birlikte kulak veriyoruz.
Selamun aleyküm hocam. Ben eşim hastalandı, 20 gün yoğun bakımda yattı. Ben onun için kurban adamıştım, çıkarsa keseceğim diye. Onda maddi durumum el vermiyor, hani kesemiyorum. Onun yerine 3 gün oruç tuttum peş peşe. Birkaç hoca diyeyim, olmaz kurbanını yerine getireceğim diyorlar. Hani ne kadar doğru onu bilemiyorum. Beni aydınlatırsanız sevinirim. Benim bir gelirim yok, hiçbir gelirim yok, maaşım da yok. Eşimin var ama hani o teklif etmeyince ben de keserim diyemiyorum. Oruç tuttum 3 gün peş peşe. Bu kabul olmaz, oruç kurbanını keseceğin diyorlar. Allah'a emanet olun.
Şimdi kurban kesmeyi adamış.
Evet.
O kurban kesmek bunun görevi oluyor.
Eyvallah.
Yani oruç kurban yerine geçmiyor dedikleri doğru hocaların.
Evet.
Ama kurbanı kesmesi için de bu hanımefendinin maddi imkanının olması lazım.
Tabii.
Şimdi imkanı yok. Kesmek zorunda değil. İleride imkanı olursa bir şekilde o zaman keser. Ha. Ama hiç imkanı olmadan işte emri hak vaki oldu. Vefat etti. Sorumlu gitmez. Burada şimdi önemli olan şey bu hanımefendi maddi gücü şu anda yok. Kurban kesemiyor zaten. Herhangi birinin malını çalıp da kesecek hali yok.
Tabii.
Dolayısıyla kesmez. İleride durumu müsait olursa keser, durum müsait olursa yapacağı bir şey yok. Ama tuttuğu oruç kurban yerine geçmez. Çünkü onlar ayrı ayrı şeyler.
Onlar nafile.
Nafile olur, sevabını alır, ayrı konu.
Eyvallah. Allah razı olsun. Değerli hocam, seyircimiz demişler ki annem dua ederken Allah sonunuzu getirsin diyor. Bazen uyarıyorum ama bu iyi bir dua diyor. Sizin yorumunuz nedir hocam?
Bilmem. <laughs> Allah sonunuzu getirsin deyince acaba neyi kastediyor bu anneleri? Yani bir an önce ölün demek mi istiyor?
Evet.
Yoksa sonunuzu hayretsin mi demek istiyor? Yani bu niyetine göre değişir. Ki anne herhalde iyi niyet besliyordur.
Evet.
Ama söze baktığın zaman söz yanlış mecralara doğru gidiyor.
O zaman şöyle diyelim. Nasıl dua etmeliyiz hocam çoluk çocuğumuza?
Ya şöyle, Ya Rabbi ben senden, bak çok güzel dualar var.
Evet.
Peygamberim senden istediklerini de senden ben de istiyorum.
Eyvallah.
Resulullah'ın senden sakındıklarından ben de sakınıyorum. Bana nasip et. Ha, ömürle ilgili olarak Ya Rabbi yaşamak benim için, çocuklarım için hayırlıysa yaşat.
Eyvallah.
Ölüm hayırlıysa onu nasip et.
Eyvallah.
Böyle dua et.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık.